Evet, son güzel burcumuz sevgili balıklar. Kanalıma hoş geldiniz. Bakalım sevgili balıklar sizleri yirmi yirmi altı Kasım arasında neler bekliyor? Arkadaşlar her zaman gibi klasik haftalıklarda biliyorsunuz üç tane kart çekip bunları sizler için elimden geldiğince yorumlamaya çalışacağım arkadaşlar. Hadi bakalım ilk kartımızda başlayalım sevgili balıkların. Bu sefer ön taraftan başlayacağım. Three of Pentacles. Arkadaşlar tılsımların üçlüsü. Arkadaşlar tılsımlar ne demiştik normalde? Elle tutulan materyaller finans dünyası, iş dünyasını sembolize eder. Fakat tılsımların üçlüsü arkadaşlar bu dönem e, ortaklıkla alakalı, iş, iş konusunda ortaklıkla alakalı bir takım görüşmeleriniz olabilir. E, bir ekip çatışması, şey, e, ekip çalışmasının içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. Atıyorum kolektif bir firmanızda kolektif bir çalışma stili vardır ve insanlar grup grup çalışıyordur. Fakat bu dönemde bir ekip çalışması içerisine girebilirsiniz arkadaşlar. Bu dönem e, üretim konusunda oldukça faydalı olacağınız bir dönem. E, eğitim konusunda da e, bu dönem bir üst e, eğitim, eğitim konusunda bir üste çıkma e, arzunuz olabilir veya başvurunuz e, bu dönemde e, olumlu sonuçlanabilir arkadaşlar. Nedir? Yani atıyorum işte üniversiteyi bitirmişsinizdir. Yüksek lisans yapmak istiyorsunuzdur. Başka ülkede mesela veya başka bir şehirde. Evet, kabul olacak. Veyahut işte e, yabancı dil kursu arkadaşlar. A bir B bir seviyesindesinizdir. C bir C ikiye çıkmak istiyorsunuzdur. Bu dönem gayet şanslı bir dönem olduğunu sembolize eder, sembolize eder arkadaşlar. Fakat başarının yavaş yavaş geleceğini sembolize eder. Çünkü toprak grubu arkadaşlar yavaş karttır. Aynı zamanda arkadaşlar e, bu dönem evinizle alakalı tamirat veyahut apartmanca toplanıp bir toplantı yapabilirsiniz. Apartmanla alakalı bir takım e, inşaat işleri için veyahut evinizin içi veyahut işte apartmanınızın içinde veyahut dışında tadilat, tadilatla alakalı bir takım görüşmeleriniz olabilir bu dönemde sevgili balıklar. Hadi bakalım. İkinci kartımız sevgili balıklar için bu sefer de arkalardan bir tane çekelim. Ratatatam. Arkadaşlar güçlü arkan aşıklar kartı geldi sevgili arkadaşlar. Aşıklar kartı nedir? Tanışma, buluşma, iş anlamında ve ilişki anlamında arkadaşlar. Yeni birileriyle tanışma, buluşma, bir takım ortaklık görüşmesi ki tılsımların üçlüsünden sonra da güçlü arkan çıktı arkadaşlar. Ortaklık konusunda hakikaten e, güzel adımların atılacağını sembolize eder. E, ilişki konusunda evlilik kartıdır. Uzun dönem ilişkisi olan arkadaşların artık e, zamanının geldiğini ve bir evlilik teklifinin artık kapıda olduğunu e, sembolize eder. İş konusunda bazı arkadaşların ikinci bir işe başlayacağını, e, dahilinde olan işten farklı olarak e, bir işe daha başlayacağını veyahut aynı çalıştığı yerde bir projeden fazla olarak ikinci bir projeyle beraber paralel bir şekilde çalışacağını sembolize eder arkadaşlar ve aynı zamanda da bu dönem çok güzel bir seçim yapacağınızı sembolize eder. Aynı zamanda da çünkü arkadaşlar aşıklar kartı seçim kartıdır arkadaşlar. İlişki konusunda da iş konusunda da bir takım güzel seçimler yapacağınızı sembolize eder. Ama tabii son kartımıza bir bakalım. İş konusunda ikinci bir işi seçerken dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü asaların onlusu ateş grubudur ve e, şeydir arkadaşlar. Evet, bazı balıklar için ikinci bir iş konforlu olabilir. Fakat bazı balıklar için de e, asaların onlusu arkadaşlar, bakın adamın gücü var. Yapabilecek kapasitesi de var. Asaları taşıyacak. Fakat bakın önünü göremiyor. Bu dönem e, aşırı özgüvenli olup birkaç tane proje alıp kendi yolunuzu kapatma ihtimaliniz de var arkadaşlar. Fakat eğer ekip çalışmasının başında bir insansanız da bu güzel bir takım, şanslı bir takım toplayacağınıza, mesela firmanız demiştir ki seni bu projenin başına getiriyorum, kendine bir takım kur. Hakikaten bakın çok güzel bir takım kuracağınızı arkadaşlar sembolize eder. Aynı zamanda da arkadaşlar yeni bir sosyal çevre, bu dönemde yeni bir sosyal çevrenin içine gireceğinizi, yeni bir sosyal çevre edileceğini, edineceğinizi sembolize eder. Bu dönem sorumluluk alacağınızı sembolize eder arkadaşlar. Aynı zamanda da bu kartın en güzel mottosu der ki fokuslan, dağıtma kendini, bir şeye fokuslan, daha da başarılı olabilirsin der sevgili balıklar. Zaten başarı kartıdır arkadaşlar. Fakat işte dediğim gibi e, bu dönem iş konusunda birazcık stresli olabilirsiniz. E, çünkü üzerinize çok fazla sorumluluk da yüklenebilir bu dönemde sevgili balıklar. Evet sevgili balıklar, sizler için yirmi yirmi altı Kasım arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Kasım ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle sevgili balıklar. Hoşça kalın.